Evet sevgili dostlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün siz sevgili dostlarımızla birlikte yirmi altı Ekim Pazar günü iddaa tahminlerini değerlendireceğiz. Yayında bir problem olur mu yok mu onu bir tartalım, biçelim. Yani insanlar geliyor da şu an. Bende yayın başlamadı gözüküyor. YouTube'da olası bir bayağı değişiklik olmuş. Ee, çözüp hemen hallediyoruz. Başladık yazalım. Şöyle yapalım. İnsanlara haber verelim. Mesajlarınızı okuyacağım. Ee, galiba seste, görüntüde herhangi bir şeyde bir problem var mı? Şu an benim önümde ekran açık ama bir problem yok gibi duruyor. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eyvallah. İyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum. Dün nasıl geçti abi? Hemen e, topluluk kısmına girip bakabilirsiniz. Birazdan göstereceğim de zaten eğer beklerseniz Erkan Bey. Eyvallah. Çok teşekkür ederim. Şu an yayın çok iyi galiba. Görüntüde, seste herhangi bir problem yok gibi. Kulağınızı tırmalayan ya da sizi rahatsız eden bir şey varsa lütfen söyleyin bana. Birazdan göstereceğim Emre'cim. Hiç merak etmeyin. Tıkır tıkır her şey yolunda. Ee, grubumuzdan olan insanlar da burada. Bugün şimdi şöyle bir şey yapacağım. Ben normalde pazar videosunda maç verdim zaten biliyorsunuz. Ama burada ekstra onların dışında da maçlar vereceğim. Korner maçları vereceğim. Ee, daha detaylısı da şu olmuş olacak. Sizin soracağınız maçları yanıtlamaya çalışacağım elimden geldiği kadar. Ee, hepsine bakacağız birazdan. Ee, ne demiş? Gebze'den selam demiş. Gebze'ye selamlar. Birazdan bakacağız. Hayırlı yayınlar demiş. Çok teşekkür ediyorum. Güzel iki oran var mı? Arkadaşlar normal tercihlerimi aktaracağım. Can Azerbaycan'a sevgiler, selamlar. O zaman çok güzel. Şu an beğenilerinizi rica ediyorum. Uzun zamandır biliyorsunuz bir rahatsızlığım vardı. Yayınlara çıkamıyordum tam anlamıyla. Olsun karşınıza çıkamıyordum. Ee, ama şu an bomba gibiyiz. Lakin bir tek bir şeyimiz eksik. Yayında şu an kırk beş kişiye yakın insan var ama beğenimiz yok. Hiç beğeni yok hatta. Beğeni atarsanız çok sevinirim. Unutmuşsunuzdur illaki. Bir tane like tuşuna basarsanız hemen e, yarım saniyenizi alacak şekilde e, bizleri çok mutlu edersiniz sevgili dostlar. Onun da altını çizelim. <clears throat> Telefonumuzu sessize alalım. Kimse rahatsız etmesin yayınımızı. <clears throat> Evet. E, öncelikle şunu söyleyeyim. Dün mesela Kocaeli maçına ilk yarı bir iki çifte şans vermiştim biliyorsunuz e, cumartesi gününde. E, bir tane arkadaşımız bir yorum yapmış. Ya işte baba biz parayı çaydan toplamıyoruz. Ee, ne? Dur yorumu tam okuyayım ben size ya. Yorumu tam okuyayım.
Kardeş biz maçlara para yatırıyoruz. Parayı da çöpten bulmuyoruz. Kocaeli Alanya maçına ilk yarı sıfır bitmez diyorsun. Maçta pozisyon yok. Maçı ücretsiz veriyorsun diye baştan sağma analizler yapıp maç verme. Birincisi emeğime saygısızlık var. İkincisi emir kipi var zaten. Üçüncüsü yalan var. Tamam mı? Her şey sıkıntılı arkadaşın yazdığı yorumda. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, öncelikle verdiğimiz tercih çok güzel bir tercihti. Ki maçı izleyenler varsa ee, ilk yarısı çok güzel bir maçtı. İlk yarısı daha etkiliydi ikinci yarıya göre, onu söyleyeyim. Ee, kaçan net pozisyonlar, aynı zamanda direkten dönen Tayfur Bingöl'ün bir topu var zaten. Tayfur Bingöl de bu arada açtı gidiyor aynı Mertens gibi. Ee, bir pozisyonu var. Buna rağmen gelmedi ki velev ki diyelim ki çok kötü bir yayındı diye şey e, maçtı diyelim. Yani pozisyon dahi yoktu diyelim, örnek veriyorum. Olabilir. Ee, sen madem ki parayı bu kadar zor kazanıyorsun, gelip de burada para yatırma kardeşim buna. Tamam mı? İddiaya para yatırma. Madem ki seni çok üzüyor bu durumlar, yapma bunu. Güzel kardeşim, senin için söylüyorum. Neymiş? Cihan K. Orada yorumunu da yazdım zaten. Sonrasında heh. Sonra da yalandan iki tane pozisyon olmuş demiş. Yalandan iki tane pozisyon dedi. Tayfur Bingöl'ün bir tane karşı karşıya kaçırdı. Bir tane arkadaşının karşı karşıya kaçırdı. Bir de Tayfur Bingöl'ün şey Tayfur Bingöl vurmadı pardon o pozisyonu, direkten dönen topu. Bir tane de direkten dönen top var. Ee, Kocaeli Spor'un. Yani daha nasıl bir şey olsun? İkisinin de X G'si bire yakın bakıldığında. <clears throat> O yüzden Harun Karabulut ve İddaa Fakültesi'nin olduğu yerde garanti yüzde yüz banko yoktur. Onun altını çizelim. Sevgili dostlar, soracağınız maçları biraz daha saklayın. Biraz sonraya hepsini yanıtlayacağım. Biraz daha kalabalıklaşalım. E, maçlarınız araya kaynamasın. Soracaksınız. Eğer varsa benim tercihim alacağım, vereceğim size. Onu söyleyeyim öncelikle. Devamında şimdi arkadaşlar vardı, soranlar vardı. E, dün nasıl geçti diye. Öncelikle düne çok zor başladık. Bizi çok yordu dün. Başlangıcı bizi çok yordu. Almanya Bundesliga ikinci liginde e, maçımız vardı. E, Dresden karşılaşması. E, üç buçuk gol üstü aldık. Bizi çok yormuştu. iki bir bitti karşılaşma. Dakika altmış beşte gol olduktan sonra e, etkili pozisyonlara da girdiler ama atamadılar. E, Bundesliga'dan, yani dün Almanlar bize çektirdi aslında biraz başlarken. E, aynı zamanda da Bayern Münih öyle. Ama sonrasında dedim ki baba bir durun. Kardeşiniz halledecek. Her zaman hallettiği gibi kardeşiniz halledecek dedim. Bir açtım abi e, Nitro'yu. Verdim turboyu abi alttan. Döşedik, geçtik, gittik. Her şey orada yazdığı gibidir sevgili dostlar. Onun da altını çizelim. Ve aynı zamanda e, bu şekilde de bir kuponumuz vardı. on bin misli önerdiğimiz Prime Pick kuponumuz. Brentford Liverpool. E, Prime Pick'i misli grubumuza veriyorum. Brentford Liverpool maçı. Lens Marsilya maçı. Valencia Villarreal karşılaşması. Üçünü birleştirdik. E, yurt içi oranı bir seksen dört civarındaydı. Yurt dışı oranı iki on yedi idi. E, bu şekilde değerlendirdik. E, dostlarımızla birlikte aldık. Yani yurt içinden iddaa nokta com'dan oynayanlar on sekiz bin dört yüz gibi bir rakam aldılar. Yurt dışından oynayanlar da yirmi bir bin yedi yüz lira gibi bir rakam aldılar. E, WhatsApp grubumuza bu şekilde gidiyoruz. Kasa yönetimi var. Evet, bu ay bizi oldukça zorladı. Bu ayın bir an önce bitmesini istiyorum.
Yani bu ayın bir an önce bitmesini istiyorum. Yani bipolar yaptı beni çünkü. Yani bir gün iyi. Ondan sonra hemen bak mesela salı, çarşamba, perşembe, cuma almışım, toplamışım, doldurmuşum heybeyi. Cumartesi başlarken sıkıntılı. Cumartesiyi bile N B A ile kazanarak uyanıyoruz yani. Düşün. Bak cumartesiyi N B A ile kazanarak uyanıyoruz. Ama sonrasında Almanlar biraz bizi üzüyordu ki sonrasında açtık gittik. Sonrasında e, WhatsApp grubumuza ilgili hemen şunu da söyleyeyim. WhatsApp grubumuza katılmak isterseniz ya da daha detaylı bilgi almak isterseniz hemen şuraya bir e, numara bırakıyorum sevgili dostlar. Nereden bırakıyorduk onu? Uzun zamandır buradan yayın yapmıyorum ya. Heh. beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi benim şahsi WhatsApp numaramdır. yedi yirmi dört yazabilirsiniz. Onun altını çizeyim sevgili dostlar. YouTube'dan ya da videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Durdurak yok. Şampiyonlar Ligi olsun, UEFA Avrupa Ligi olsun, N B A olsun. Hepsi Misli grubunda paylaşıyoruz. Her, her şeyi Misli grubunda paylaşıyorum. Ee, bir tane gruba bakıyorum zaten. O da bu grup sevgili dostlar. Başka grupla ilgilenmiyorum. Bütün odağım bu noktadadır. Onun da altını çizelim. Değerlendirmek isteyen dostlarımız, gelmek isteyen dostlarımız kasa yönetimini yaparak atıyorum on bin liram var, elli bin liram var, yüz bin liram var. Gruba girdim. Ben sana kuponunu verdim. Altına ne kadar atacağını yazıyorum. Kazanırız, kaybederiz. Orası ayrı bir durum. Her ayın birinde Z raporu paylaşıyorum zaten. Ee, WhatsApp grubumuzda kesinlikle garanti banko yüzde yüz yoktur. Emek vardır, azim vardır. O da sahnede görüldüğü gibi şöyle hemen sahnede görüldüğü gibi sevgili dostlar pes etmek yok. Ee, darphane olmaya devam ediyoruz şükürler olsun. Ee, bu şekilde ilerliyoruz WhatsApp grubumuza. Yorumlarınıza geleceğim şimdi. Hepsini, herkesin yorumunu okuyacağım. Ee, dedikten sonra başka bir şey var mı eksiğimiz? Ee, söylediğim gibi pazara ayrı bir maçlar vermiştim. Bugüne ayrı maçlar çıkarttım canlı yayına özel. Uzun zamandır da stüdyomuzda karşınızda yayına çıkamıyordum. Bunu telafi etmeye çalışıyorum. Dedikten sonra şuradan bir mesajlarınıza bakalım. Buna bakacağım zaten. Ee, iyi yayınlar demiş. Çok teşekkür ederim. Tiyosum gelmiş, hoş gelmiş. Sana gol atar, ona bakacağım. Abi zaten kendini kontrol edemiyorsa iddiayı hemen bırak, bıraksın. Hatta böyle adamları internetten uzaklaştırsınlar demiş. Doğrudur, evet katılıyorum. Hayırlı yayınlar Harun abim demiş. Eyvallah Muammer'im. Hoş geldin. Midtjylland maç yorumunuzu merak ediyorum. Arkadaşlar benim listemde varsa eğer sorduğunuz maçlar birazdan hepsini yanıtlayacağım. Ama önce kendi maçlarımı vereyim. Valencia'nın üstünden kaçırdım kuponu. Maalesef biz de ama çok keyifli, çok güzel bir maçtı. Olmadı. Valencia'da o sekiz numarası var. Beni çıldırtan bir sekiz numarası. Olmadı. Hakem de biraz zaten işimize sıkıntı yaptı. Eyvallah. Teşekkür ediyorum. Biraz hızlı konuşuyorum ama vaktinizi almamak için yapıyorum bunu. Pazar gününüzü benimle geçirmeyin diye. ikiden bir, birden ikiye maçına da bakacağız. Aynı zamanda bir tane de basketbol sıkıştıralım araya. Basketbol isteyenler de yoruma yazsınlar lütfen. Ee, baktıktan sonra başka bir eksiğimiz gediğimiz yok herhalde. WhatsApp grubumuz bu şekilde. Dediğim gibi beş yüz otuz üç dokuz yüz altmış yedi kırk altı on yedi şahsi WhatsApp numaramdır. yedi yirmi dört bana WhatsApp'tan yazabilirsiniz ve YouTube'dan ya da e, videodan geldiğinizi söylerseniz aramıza indirimli bir şekilde katılabilirsiniz. Sevgili dostlar birazdan soracağınız maçların hepsini birazdan yayınlayacağım. Birazdan yayınlayacağım. Evet, e, Eli Velizade e, kendi köyünden yazmış. Bir tek kendisi yaşıyormuş orada. <laughs> Can kardeşim benim.
Ondan sonrasında şöyle bir yapalım. Evet, bir artı birleri görelim. Bugün kendi maçlarımı, yani bugün e, bu videoya özel çıkarttığım maçlarımı sizlere ileteyim. Yayına vereyim hemen. E, sizlerden ricamdır sevgili dostlar. Tık şöyle yaptık. Şunu şöyle yaptık. Bir artı birleri görelim. E, ondan sonrasında da e, ha bir dakika dur, artı birden ziyade şu anda yetmiş kişiyiz yayında, beğenilerimize bir bakalım. Bir saniye bir saniye. on sekiz kişi yok. Bunu en az elli yapalım arkadaşlar. Yani yetmiş kişiyiz, elli, yirmi kişi beğenmesin, daha sıkıntı yok. Ama şu beğeniyi bir elli yapalım da. Bak pazarımızı burada birbirimize ayırmışız. Eşimize, dostumuza ayırmamışız. Kardeşimize, annemize, ne bileyim eşi olanlar eşine. Lütfen. Sizden ricamdır. Şunu ya, beğeni bir elli yapalım. Çok bir şey istemiyorum. Hadi kırk beşte anlaşalım Manisa. Hadi kırk altı olsun memleketim Kahramanmaraş olsun. kırk altı anlaşalım hadi. Şu an canlı yayında kırk altı yapalım şunu. Zaten yayında altmış beş yetmiş kişiyiz. Lütfen diyorum, rica ediyorum. Ondan sonra benim maçlarımı ekrana vereceğim. Sonra sizin soracağınız maçları yanıtlayacağım. Bugün nasıl enerjim üstünde değil mi? Ne kadar hızlı konuşuyorum, akıcı konuşuyorum. Ee, şükürler olsun. Çünkü özledik böyle günleri de. O yüzden. Var eleştiriniz, onları da yazın yorumlara, okuyalım. Sizlerden ricamdır. Beğenileri bekliyoruz. Artı birleri değil. Beğenileri görelim. Ondan sonra artı birlerimize bakarız. Daha Twente Ajax üst olur mu diyor. Kendi köyünden yazan arkadaşımız. Vallahi yirmi kişinin daha beğenmesi lazım arkadaşlar. Bakın altmış beş kişiyiz yayında. Yani şurada herkes bir tane tıklasa bitti. Vallahi kardeşim ben de anlamadım onu. YouTube'da bir problem var yani. YouTube'da nasıl bir yapacağız biz bunu bilmiyorum. İki tane canlı yayın var diyor. Ben bunu nasıl yapacağım? Nasıl sileceğim? Anlayan var mı? Bakayım bakayım şuna. Kanalımızı görüntüleyelim. Aleykümselam. Ken Saidi. Yok lan, bir tane var lan. İkisinde de var mıyım ben yayında? Oğlum bu nasıl bir şey ya? La ay, ora, bu var farklı. Diğerinde altmış beş kişi var, diğerinde otuz kişi var. Arkadaşlar bu tarafa gelin. altmış beş kişi olana gelin. Ben... <laughs> Bir dakika bir dakika dur şimdi. Heh. Birini sileceğim şimdi dur. Birini sileceğim. Bekle dur şimdi. Birini yok ediyoruz hemen arkadaşlar. Dur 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 dur. Şuradan. Şöyle yapıp YouTube Stüdyo'ya bir gelelim. İnşallah yayın gitmez. <laughs> Burada yetmiş kişi var, orada otuz kişi var. Şimdi dur. İnşallah yayın gitmez. Bir bakalım. Vallahi birini sileceğim şimdi de. Nasıl oldu ben bunu anlamadım. Şunu bir silelim ya. Vallahi billah. Sildim.
Şu an yayınımız devam ediyor mu? Var mı bir aksilik? Aksilik var mı? Yayın teke düştü mü arkadaşlar? Şu anlayan arkadaşlar için. Yayın tek de değil mi şu anda? Şu giden arkadaşlar da gelsin de oraya giden arkadaşlar. Hemen bir saniyenizi şöyle. Heh, şimdi bakabiliriz o zaman beğenimize. Heh, yayına kalabalıklaşıyor, adam geri geliyor. Ulan yetmiş kişi öbür tarafta, otuz kişi öbür tarafta, yüz kişi izliyormuş yayını. Şey yaptık. Neyse hadi bizim hatamızdan dolayı. <laughs> Eyvallah. Buraya da atalım. Buraya da atalım. İnsanları şey... Nasıl oldu ben bunu anlamadım bu arada. YouTube'da bayağı bir güncelleme olmuş çünkü. O yüzden bir sıkıntı yaşadık. Şimdi o zaman ben kendi maçlarımı vereyim ekrana. Ee, cancağızlarım. Ben kendi maçlarımı vereyim ekrana. Devamında da sizin soracağınız maçlar. Eğer benim şu önümdeki listede, tam önümdeki listede kırk üç tane maç var. Bu kırk üç tane maçtan bir tanesi ise yanıtlayacağım. Onun dışında eğer listemde yoksa maalesef listemde yok diyeceğim sizlere. Onu da belirtelim. Zafer'cim <laughs> yok, nasıl devam ediyor yayın? Diğer yayını sildim. Bir tane yayın açtım, iki tane yayın vermiş YouTube. Demek ki bugün bol bol alacağız. O zaman şöyle yapıyoruz. Hemen siz sevgili dostlarıma bugünkü enteresan çıkartmış olduğum tercihleri iletiyorum. Bakalım. Heh. Şu anda bir problem yok değil mi? Ha, keşke duraydı o zaman ya. Ne bileyim ben bilmiyordum ki. Short yayınmış. Hani çıkıyor ya şu ön plana. Yayın yaptığım yerle alakalı bir durum galiba. Şu anda ekranda maçlar görünüyor mu arkadaşlar? <clears throat> Ben de P C'de açık da size sorayım. Sturm Graz, Wolfsberger, Avusturya, Wien, Salzburg, Stuttgart, Mainz, Lyon, Strasbourg. Maçlarımız ekranda. Bunlar benim kendi tercihlerim. Normalde zaten pazar gününe ben başka maç verdim. Nerede verdim? Bir önceki videomuzda. Normal cuma gününden paylaştığım, şey, perşembe gününden paylaştığımız videomuzda. Cuma günü sabah paylaştığımız videomuzda, özür diliyorum. Ee, orada e- ekstra maçlarım da var. İşte Bayern, Barça'dır, Marça'dır. İzleyenler oradan izleyebilirler. Şimdi canımın içi ve tekim. Birazdan sizin soracağınız maçların hepsini yanıtlayacağım zaten. Eğer şu önümdeki kırk üç tane maçla olan listenin içerisinde varsa lütfen bekleyelim. Kornere tövbe ettik demiş. Yiğidim sen tövbe etmişsindir. Biz para bastık para. Korner olmasaydı bizi şu anda var ya öf. Öf. İflasın eşiğine gelmiştik korner olmasaydı. Dün bizi kornerler kurtardı.
Evet şimdi arkadaşlar bir artı birleri görelim. Burayı aldıysak sıkıntı yok. Burayı aldıysak ekran resmi de alabilirsin. Şöyle poz vereyim. Verdim pozumu. Tamam. <laughs> Bir artı birleri alalım. Ondan sonra sizin soracağınız maçlara geçelim. Ama darılmaca, gücenmece yok lütfen. Eğer e, sorduğunuz maçlar benim listemde yoksa. Normal tercihimi vereceğim, geçeceğim. Bir tane birden iki unutturmayın yayının sonunda. Bir tane de basketbol vereceğim yayının en sonunda, finalinde. Bir artı birleri görelim canlarım, ciğerlerim. Şu anda yayında lan yüz kişi olacağımız yerde elli kişi olduk. Çünkü neden? Şey kapandı. Neyse. Yiğidim aldık ama biz dün şükürler. Evet sıkıntılıydı. Sıkıntılı başladı ama sonrasında Arap atı gibi açıldık. Çok teşekkür ediyorum. Yiğidim şey ve tek. Onu WhatsApp grubumuza veriyorum. Evet soracağınız maçlar varsa sorun arkadaşlar. Arkadaşlar zaten kendim maçı verdim ya beğeni beklemeden. Soracağınız maçlar varsa sorun. Devamında siz sevgili dostlarıma buradan benim listemde varsa yanıtlayayım. Hannover doksan altı maçı benim listemde yok maalesef Barancığım. Yani analiz etmeye çalışmışım ama bir başarıya ulaşamamışım sonunda. Aklıma yatmamış, o yüzden çıkmışım. Evet bak mesela şöyle yapıyorum. Ekrana ve bir, bir kere sorun arkadaşlar. Lütfen sizden ricamdır. Beşiktaş maçı üst olur mu demiş. Bence Beşiktaş kazanır daha mantıklı. Feyenoord maçını sormuş arkadaşımız. İlk yarı bir buçuk gol üstüyle maçın iki buçuk gol üstüne gideceğini düşünüyorum. İdeal tercih iki buçuk gol üstü değerlendirmek istersen. Korner maçı, Antalya maçı. Barça maçı sorulmuş. İlla ki herkes soruyor. Ee, ben Barça maçını söylediğim gibi ilk yarıdan gollü bir maç bekliyorum. İlk yarıdan K G varı da gelebilir bu arada. Onun da altını çizeyim. Yani gollü bir maç bekliyoruz. Onun altını çizdik. El Clasico'yu yaptık. Helsinki Inter Turku maalesef bende yok. Galatasaray maçının ilk yarı bir buçuk gol üstüne gideceğini düşünüyorum. Bende yok maalesef. Arkadaşlar bir kere sormanız yeter. Bir kere. Lütfen rica ediyorum. Ee, Basel üst olur mu demiş. Evet Basel maçında üst bekliyorum. Aynı zamanda e, kornerde bekliyorum. Onu da belirteyim. Basel maçının üstü bence güzel. Real Barça maçını açıkladım. Osimhen gol atar veya asist yapar bir kırk. Kesinlikle oynama. bir kırk oran ne abi oyuncuya? Geçmiş olsun. Adam kırmızı yese üçüncü dakikada patatessin. Adam sakatlansa patatessin. bir kırk nedir abi oyuncuya ya? Oy, utanırlar bu oranı verirken de. Magdeburg maçı bende yok. Zenit maçı bende yok. Feyenoord maçını açıkladım zaten. Galatasaray maçını ilk yarı bir buçuk gol istediğimi bekledim. <clears throat> Beklediğimi söyledim. Bodo K G var bende. <clears throat> Yok. Yani maç bende yok. Twente Ajax maçı ee, ilk yerden K G var olacak maçlardan bir tanesi bana göre. O yüzden K G varını değerlendirebilirsin. Göztepe kaleci dört kurtarış yapar. bir yetmiş altı. Uğurcan üç.
Ha böyle özel bahislere gireceksen e, Galatasaray'ın vardır orada. Mesela bak şimdi bir tane vereyim. Normalde vermem de. Hadi bugün enerjimiz üstümüzde, şu Galatasaray maçına bir gelelim. Galatasaray maçında da bu arada çok para kazandık. Maşallahı var, maşallahı var. Galatasaray en az altı kale vuruşu kullanır. Zürih Young Boys maçı üstlük bir maç. Arsenal maçı sorulmuş. Bakalım e, çıkartmıştım, listemde vardı. Şöyle Arsenal kendi evinde oynuyordu. Ben ne yazmışım? İlk yarı kornerini alırız. Güzel olur. İlk yarı bir de olur. İlk yarı Arsenal maçı da kazanabilir. Onu da söyleyeyim. Lille, evet Lille'e katılıyorum. üç sıfırlık bir skor beklentim var. Arsenal'ı açıkladım. Leverkusen maçı sorulmuş. Leverkusen cephesinden bir bakalım. Freiburg'la oynuyordu kendisi. Bu hafta girmeyeceğim maçlardan bir tanesi. City maçının üste gideceğini düşünüyorum. Çorum Amed maçı maalesef bende yok ama ben Çorum'un Ahmet'i yeneceğini düşünüyorum. Harun kardeşim, yani bak normalde bahis olarak almam bunu, onu söyleyeyim. Ben dün baktığımda hani bir bir şey alacak olsam onu yazmıştım. Normalde gireceğim maçlardan bir tanesi değil. Harun kardeşim seni Belçika'ya yolladım. Antwerp Kulüp Brugge maçına ne diyorsun? K G bekliyorum ben demiş. Cansın canansın, eyvallah. Çok teşekkür ederim. Ben de şunu söyleyeyim. İlk yarı bir buçuk gol üstü diyorum o karşılaşma. Yani şöyle bir beraberlik çıkartabiliriz, evet. iki ikilik bir beraberlik çıkartsak çok iyi olur. Üst bekliyorum. Haaland golleri devam eder mi? Ee, yani bu o City maçı ile ilgili özel bahislere girmeyeyim. Roma maçı sorulmuş hemen kardeşim tarafından. Ee, şuradan Roma maçımıza bir bakalım. İtalya Serie A'da Sassuolo. O penaltı. Bu maçta penaltı olur diyorum. Bak Roma maçında penaltı olur diyorum. Oranı bilmiyorum kaçtır. En az ikinin üzerindedir. Bournemouth karşılaşmasına baktığımda Nottingham Forest'la oynuyor. İlk yarı bir iki çifte şans. Gençler Birliği Konyaspor. Gençler Birliği Beşiktaş galibiyeti sonrası bir moralli. Konya'da toparlaması lazım arka. Karşısında düşük bir rakip rahat iki buçuk üst maçı gibi duruyor mu demiş kardeşim benim. Ama ben sana bir dostun olarak Gençler Birliği maçına ben girmem diyorum abi. Tromsø bende yok. Juventus maçı vardı ama Juventus'un son zamanlardaki formsuzluğundan dolayı ki bence hocayı yollayacaklar. E, girmeyeceğimi söyleyeyim. Lakin şunu söyleyeyim. İlk yarısında gol olur bu maçın. Canlıdan izlersin, ilk yarısında golünü alırsın temiz. Lazio Juventus açıkladım zaten. Magdeburg maçının ilk yarı bir buçuk üstü bekliyorum ama sence ne olur kardeşim demiş. Maalesef bende yok. Canlıdan izleyeceğim o karşılaşmaları. Onun da altını çizeyim. Ee, elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyorum. Şimdi bakın bak, bak bu adam Magdeburg'u sormuş değil mi? Ben buna a, aklıma yatmadığı halde bir tane tercih sunarsam ne olur? Ben bu adamın hakkına girmiş olurum. Olmaz. O yüzden aklıma yatmayan tercihi sizlere yansıtamam. Sevgili dostlar. <clears throat> Galatasaray maçını yorumladınız mı, geç kaldım demiş. Ee, Atilla Aslan. İlk yarı bir buçuk gol üstüne kadar gideceğini düşünüyorum Galatasaray maçında. Korner maçı da olarak altına notumu düşeyim. Galatasaray maçının keyifli bir maç olacağını düşünüyorum sevgili dostlar. Leverkusen maçını açıklamıştım. Gireceğim maçlardan bir tanesi değil. Terse yatacak sürpriz beklediğiniz maç var mı demiş. Şöyle listeme baktığımda terse yatacak sürpriz beklediğim maç var mı? Var mı? Roma maçı. Roma liderliğe gidiyor ya sözde. O maç. Yani söyleyeyim. Sonrasında bir de Burnley'nin deplasmanda bir şeyler yapabileceğini düşünüyorum. Sporting Lisbon iki buçuk gol üstü olur mu demiş. Gireceğim maçlardan bir tanesi değil maalesef. Lille maçını açıkladım. Yani Lille kazanır o maçı. Bana üç oran verebilir misin demiş. E, elimden geleni burada yapıyorum. Bunun dışında her şey WhatsApp grubumuzda. Zulte ve Bodo ne olur demiş. Bodo da yok. Zulte var. Zulte var. Bodo yok maalesef. Ben de Zulte Waregem maçını almıştım. Uf, güzel. iki buçuk üst dediğim maçlardan bir tanesi. Öyle bir maç benim için. <clears throat> Hatta Zulte bence deplasmanda yener. Onu da söyleyeyim. Nottingham Forest oynuyor Bournemouth. İlk yarısı bir iki çifte şans derim. Ee, ben de yok maalesef. Ben de yok sevgili dostlar. Saint-Gilloise. Saint-Gilloise maçı bende var. Var, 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 var. Saint-Gilloise maçını nereye yazmıştım? Hatta karıştırmıyorum umarım. Alacağım maçlardan bir tanesi diye not düşmüştüm. Çok maç olduğu için bazen kafam karışabiliyor. Kusura bakmayın. Şuradan evet, yirmi işte. İlk yarısına korner demişim. Torino maçı. Hemen şuradan Torino'ya gidiyoruz. İtalya'dan Torino Genoa karşılaşması varmış. Bunun da candan izleyip ilk yarısının golünü alabilirsin. En güvendiğin iki maç ne? Kardeşim benim. Bunların hepsini WhatsApp grubuna veriyorum. Burada ben sana maçlarımı paylaşmışım. Söylediğiniz maçlarda yanıt veriyorum. Aklına yatanları alabilirsin. Rosenborg maçı bende yok. Midtjylland maçı maalesef bende yok. Çok çalıştım Midtjylland maçına bir şey çıkartmaya ama olmadı yani. Beceremedim. Bu şekilde sevgili dostlar yayınımızı yirmi beşinci dakikada kapatacağız. Ona göre söyleyelim lütfen. Ee, bir tane basketbol maçı sözüm vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Konya Gençler Birliği yener mi? Ha, bir şey diyemem yener ki diye de ben girmem ama. Yani iki tane sıkıntılı takım. Mesela bak ne demiş? Harun bir şey bilmiyorsun demiş. Evde oturduğu yerde böyle yazmış. Harun altı yedi yıldır burada. Kendisi ah ah canım hiç ah. Elleme böyleleri yazsın bize şey versin, prim versin değil mi? Hmm. Fuat'cığım güzel. Ekrana vermiyorum ama güzel. Bir tane birden iki verecektim galiba. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane de basketbol mu verecektim sevgili dostlar? Öyle yapacağım değil mi? Var mı bir yanlışım?
Evet evet Mehmet'im. Ee, sen yener dedin de ben hani o şekilde düşünmüyorum. Girmem o maça diyorum. Şu Petkim maçına bahis açmış, onu vereceğim de. Açmadı galiba. Açmamış. Allah'ından bulasçalar açmamışlar. <clears throat> Açmamışlar. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane basketbol vereceğiz size. Sözümüz var. Abi elin adamına gidiyor. Heh, buldum vallahi maçımı. Girona maçı. Vardı. P S. Evet evet kardeşim, Atilla'm öyle bekliyorum. Canımın içi Atilla'm. Yukarıda açıklamıştım. Büyük ihtimalle geç katıldım. Gran Canaria. Kanarya. Gran Canaria ile Girona'nın maçı var. Cancağızlarım, sevgili dostlarım. İlk yarı yetmiş dokuz buçuk üst. Bak bu basketbol maçım. Saat on dörtte başlıyor. Erken bir saat sonra. Girona Gran Canaria, Kanarya maçı var sevgili dostlar. İlk yarı yetmiş dokuz buçuk üst. Bunu değerlendirmek isteyenler basketbol olarak alabilirler. Bir tane de ikiden bir maçı sizlere aktaracağım. Doğru mu? Var mı yanlışım, eksiğim? Canımın içi Mallorca maçını söyledim. Ee, şey maçını da söyledim. Wolves maçını. Eyvallah, çok teşekkür ederim Hanifi Yaşar. Çok sağ olun. Basketbolumu verdim. Bir de birden iki ya da ikiden bir maçım yok muydu sizlere vereceğim. Doğru mu? Bunu ikiden sıfır olarak versem nasıl olur? Bakalım onun oranı varsa. Evet, ikiden sıfır verelim. Ne olmuş? on beş oran. O zaman Antwerp Club Brugge karşılaşması vardı. Saat on beş otuzda başlıyor. Ona da ikiden sıfır. Pardon, özür diliyorum. birden sıfır. Özür diliyorum. on beş yetmiş oran. birden sıfır. Antwerp Club Brugge maçı birden sıfır diye de bunu da bu şekilde söyleyeyim. Evet sevgili dostlar, bizleri izlediğiniz için, bizlere destek olduğunuz için çok teşekkür ediyorum. yirmi yedi dakikanın sonunda siz sevgili dostlarımıza veda ediyoruz. Elimizden geldiği kadar sizlere yardımcı olmaya çalıştım. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.